Yenişler, yengiler ilan edildikçe sizlere buradan söylüyoruz.
Evet, yine er meydanımızı
Evet, bir anda Ali Gürbüz Erkan Ertan'ı budayarak indiriyor sevgili seyirciler.
Başpehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
Son baş pehlivan Ali Gürbüz Erkan Ertan'ı yenerek adını ikinci tura yazdırdı. Evet, Ali Gürbüz çok zorlanmadı diyebiliriz.
Evet, yine er meydanımızı Çanakkale Ağaköy muhtarımız.
Yorulmadan ikinci tura geçti Bülent Yağcı. Ağırlaştırılmış şekilde bir kez daha ekranlara geliyor. Bakın iç kazıktan budayarak yükleniyor ve Ali Gürbüz bir anda rakibini sırt aşağı yeniyor. Koltuk altı geçmeye gerek kalmadan iç kazıktan budamış Ali Gürbüz'ün yaptığı güzel yağlı oyunlarından birisi bu sevgili seyirciler. Yenişler üst üste geliyor.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Yıldıray Pala galip.
İşte bakın kas kanadı çırpmasıyla burada yüklendi rakibine.
Deste küçük boy, deste orta boy, deste büyük boy pehlivanları selevatlanmak üzere pehlivan giriş kapısının orada hazır olunuz.
Kündeyi dolduruyor. Ali Gürbüz bir kez daha kas kanadı çırpmasını denedi ve tuttu. İkinci defa kas kanadı çırpmasıyla Serhat Gökmen'i yenen Sımandırlı Ali Gürbüz. Üçüncü tura adını yazdırıyor. Ali Gürbüz kasnağa iner, paçayı dele geçirse zorda kalacak. Bu kez Osman Aynur'un hamlesi vardı sevgili seyirciler. Bakın Ali Gürbüz hemen sağ eliyle Osman Aynur'un kasnağına indi. Oradan nasıl bir harekete girecek? Paçayı ediniyor, budamak istiyor. Ali Gürbüz ayağına attı sevgili seyirciler. Osman Aynur şu anda yan başta, Ali Gürbüz bastırıyor. Ve sevgili seyirciler şu an itibariyle Ali Gürbüz Osman Aynur'u yenerek adını son 9'a yazdırıyor değerli izleyenler.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
İşte bakın Ali Gürbüz büyük mücadele içerisinde Osman Aynur'u tebrik etti sevgili seyirciler. Mücadele büyüktü. Ali Gürbüz son 9'a kalmayı başarıyor sevgili seyirciler. Kendi evinde. Kasnağa iniyor Ali Gürbüz sevgili seyirciler. Bakın Enesdoğan geri geri giderek kasnaktaki elini kurtarmaya çalışıyor. Ali Gürbüz'ün bir el hala kasnağa uzanmak için. Bakın görüyorsunuz sağ el kasnakta. Bu kez dolandı Ali Gürbüz kündeye sevgili seyirciler. Enesdoğan zor durumda. Ayak kemanesinde Ali Gürbüz sevgili seyirciler bastırıyor. Ve tecrübesiyle genç Enes Doğan'ı yenerek son 8 adını yazıyor.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
Bakın geldi, sen gençsin buraya gel, nereye gidiyorsun? Helalleşeceğiz dedi Ali Gürbüz. Bir kez daha ekrana geliyor. Sağ el kasnağı hiçbir zaman bırakmadı. Anında kündeye bakın oturmak istedi. Buradan bırakmadı mücadeleyi. Ayak kemanesinden sola doğru Enes Doğan'a yüklenerek bastırıyor ve puanlama devresinde puanını alan Ali Gürbüz son 8 adını yazdırıyor.
Başaltı pehlivanlarımızın Onur Susuz ve Rıza Durmuş'un birer sarı kartı vardı.
Bakın bu şekilde künde atmak için hazırlandı. Daha sonra ayak kemanesinden sola doğru yükleniyor.
Arz olunur.
Enes Doğan'ı bastırıyor sevgili seyirciler ve Ali Gürbüz adını son 8'e yazdırıyor. Ama paçaları sıkı bağlamış Ali Gürbüz. Bakın görüyorsunuz bir kez daha İsmailbalaban şimdi paçadan giriyor. Ali Gürbüz karşı hamle yapıyor. İsmail paçadan, İsmail tekten kaptı sevgili seyirciler. Ali Gürbüz kündeye oturuyor. İsmailbalaban sırt aşağı yenildi.
Wow! İnanılmaz!
Ali Gürbüz sırt aşağı yeniş yaparak İsmail Balaban'ı geçiyor ve yarı final adını yazdırıyor. Müthiş karşılaşmada kazanan Ali Gürbüz sevgili seyirciler sırt aşağı yeniş yapıyor. Ali Gürbüz bakın müthiş ekranlara geliyor seyirciler ayakta sevgili seyirciler.
Allah'ım, inanılmaz bir an yaşandı. Tarihi bir yeniş. Olağanüstü. Sırt üstü yere düşürüyor İsmail Balaban'ı. Bir tarafta çok büyük sevinç, bir tarafta çok duygusal anlar.
İsmail İzgün.
İsmailbalaban kaybetti. Çeyrek finalde tam 2 saati aşmışken.
Çok doğru. Kırkpınar'dan sonra sürekli yükselen bir kondisyon ve başarı var. Osman Kan'da. Şimdi Kürşat Şevki ile ne yapacak? Kürşat da çok ismi. Evet, bir yeniş sevgili seyirciler. Bir yan baş geldi. Sırt aşağı yeniş yapıyor. İşte Ali Gürbüz.
Ali Gürbüz galip.
Başpehlivanlıkta finalin adı. İlk olarak isim Ali Gürbüz sevgili seyirciler. Yan başa oturtturdu Ali Gürbüz. Mustafa Batu'yu sırt aşağı yeniyor. Ali Gürbüz sevgili seyirciler. Müthiş mücadelede. Puansız güreşte kaç dakika oldu Bilgehan Demir? Sayın yönetmenim söylesin bize işte seyirciler. Müthiş mücadelede sevgili seyirciler Ali Gürbüz bir kez daha ekranlara gelecek.
Sahip iş adamı Özer Aslan adına güreş yapıyor.
Bakın. Paçaya uzanmıştı. Buradan müthiş bir yanbaş vuruyor Ali Gürbüz Mustafa Batu'yu. Yanbaş oyunuyla sırt aşağı yenerek adını finale yazdırıyor. Ali Gürbüz sevgili seyirciler. Bakın çift göğüs çaprazındayken Ali Gürbüz yanbaşı oturtturdu. Ve yanbaş oyunuyla sırt aşağı yenerek Mustafa Batu'yu finale adını yazdırıyor Ali Gürbüz. Bakın çift göğüs çaprazından Ali Gürbüz müthiş yanbaşını attı. Ve Mustafa Batu'yu sırt aşağı yenerek adını finale yazdırıyor Sımandırlı Ali Gürbüz. İç kazık, evet bastırıyor Ali Gürbüz. İç kazığı arıyor Osmankan, ona fırsat vermek istemiyor Ali Gürbüz. Şu anda bastırdı ve iç kazıkta paçayı ele geçirirse, evet iç kazık paçadan yükleniyor Ali Gürbüz. Ters paçayı buldu sevgili seyirciler. Ali Gürbüz yükleniyor. Osmankan kurtardı kendisini. Paça kazıktan kurtarıyor. Yağlı'nın en temel oyununu Ali Gürbüz şu anda icra etti. Osmankan bu paça kazıktan kurtuldu.
Bir kez daha bakın, iç kazıktan paçayı arıyor Ali Gürbüz sevgili seyirciler, yenişe gidiyor. İç kazıktan butladı, ters paçayı buldu ve sırt aşağı yeniyor Ali Gürbüz. İç kazıktan,
671. Elmalı Yağlı Güreşlerinin baş pehlivanı Ali Gürbüz oluyor.
evet, evet,
Ali Gürbüz oluyor sevgili izleyiciler.
paça kazıktan butluyor ve ters paçayı bulan Ali Gürbüz sırt aşağı yeniş yapıyor.
Düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz Ali Gürbüz?
Evet. Bu Elmalı yağlı güreşleri biliyorsunuz. Tarihin en eski güreşlerimizden, Kırkpınar'dan sonraki en önemli organizasyon. Benim de kendi memleketim sayılır. Annemin memleketi. Babamın mezarı burada sahanın hemen başucunda duruyor. Bu saha benim için çok farklı. Ben ilk bu sahada 5-6 yaşlarındayken ilk bu sahada bu çayırlara çıktım. 30 yıldır da hala bu çayırlardayım. Mücadele veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. Hedeflerim var. Tekrar o Kırkpınar'da altın kemeri takmadan güreşi bırakmayacağım Allah'ın izniyle. Geçen sene de birinci oldum, bu sene de birinci oldum. Gerçekten çok zor müsabakalar yaptık. Final güreşinde de Osmankan bu sene başaltı ikincisi kardeşimiz bizim Antalyalı, Serikli. Gerçekten çok teknik, gelecek vaat eden bir kardeşimiz. Onun da finale gelmesi büyük başarıydı. Onu da tebrik ediyorum. Emeğe geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Beni seven, destekleyen seyircilerime de buradan sevgilerimi gönderiyorum. Beni desteklemeye devam etsinler. İnşallah daha güzel günler göreceğiz.
15.000 TL özel para ödülü gelmiştir. Evet, Çanakkale Aytos 671. Tarihi Elmalı Güreşleri bitti paydos. Allah sizleri bizlerden, bizleri sizlerden ayırmasın. Seneye bu er meydanında buluşana dek hoşça kalın, mutlu kalın, güreşle kalın.
Hepinize selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum.
Evet. Evet.
İyi ki buradaydık. Çok da güzel oldu.
Çok teşekkür ediyoruz. Aziz seyircimizin ellerinden öpüyoruz. Küçüklerin gözlerinden öpüyoruz ve diyoruz ki başka bir yayında buluşmak dileğiyle. Yağlı güreş emin ellerde sevgili seyirciler.